Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ilk bul ilk iki bulduğum silahla oynayacağız hiç bırakmadan. Hadi başlayalım. Şehir merkezine doğru iniş yaptık. Bayağı adam geliyor. Adamlar indi. Yo. Allah Allah. S K S.
First blood.
İkinci bulduğum silah ne olacak? Arabalık olmaz. Bu da olmaz. Kaç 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 buradan kaç kaç kaç. Geç geç geç. B H L'den de olmaz. Hı hı, hiçbir şey yok adam gibi. Aa bak bundan olur. Bundan olur. Hadi bakalım. S K S ve A K kırk yediden ne yapacağız? Ses.
Chip terminal is almost ready.
Teke tek girdim bu arada. Airdrop'tan da silah alamıyoruz. Adam vardır ya. Farmda vardır. Hiç kimse gelmedi çok iyi. Oy var. Sağlam. Şunun yanından atlayalım. Şuraya. Lobi. Bir tane daha adam var. Hemen geri çekilelim. Hiç sıkamadı bu bize. Neredesin bebeğim? Sağımda ses var. Önümde. Bot. Bu sağlamdı. E bu bot. Of be, şimdi normal videoda olsak artık elliyi alırdım, adamların kafasına indirdim, her yerde ses var.
Adamın canı bir, benim de bir. Ah be ah be. Kaçırdık adamı ya. Öyle de bilirdim. Çok az kaldı canım. İki mermiyi öldürdüm. O can da basamadı arabada. Atladı. Mad Manet aynen ismini unutmayın. Bak şimdi içinden geçeceğiz. Şunu at. Hareket etmedi. Aa bak bu işte. Ayva yedin ki sen. Ses var. Arkamda. Allah Allah Allah. Kaçıyor. Hızlan. Allah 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 Allah. Tuzakçı. Tuzak attı. Sesim var benim. Şöyle ben çekeyim. Madmanet atladı. Cana bak. Ay, adam çok sağlam. Abi onun da canı bir ya. Aga be. Abi hiç kimse alamadı. O alsaydı sevinirdim var ya. Ama işim bitti senin. Bak bir kere elini alamadın, işim bitti senin. Yüzle her şey yüzle. Abi adamlar çok geldi. Yat lan aşağı.
Hadi bakayım Madmanet. Sen git Madmanet. Yelek düzeltmeyi alalım hemen. Öldü. Gel gel buraya gel. Patlatacaksın abi tanka, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz burada. Şu adamı bekleyelim, hemen onu vuralım da ses vardı. Tankı bıraktı adam, patlatayım hemen şuradan azıcık ateş edeyim. Aldı ya tüh. Gelmiyor mu ya bizim adam? Tank nerede ya? Oyunda yere yatıp sürünülmüyor da ki. Pusma ayak diye öyle bir şey yapmışlar. Kendimi belli etmeyeceğim. Çünkü tank değil de herkes görür. Ortaya da durmuş. Şunu tutayım. Göremedi, görmedi beni ya. At şunu, at at at. Kaç kaç kaç. Abi silahlarım çok kötü ya. Artık ateş ediyorum. Tank ortaya alırsan herkes sana ateş eder. Kaç.
Oy.
Airdrop has been delivered.
Şuradaki bir buçuk ikisi nerede? Şu an bana lazımsın. Ben nereye attım ha?
Chip terminal is almost ready.
Şuradan da biri sıkıyor. Ah, tank geldi. Nerede o kolsuz?
The safe zone is collapsing.
Hemen cam basalım. Kolsuz vuramadı bizi ya. Değil mi ya? Toyo. Gördüm. Hadi bebeğim ama. Göster. Ama bende S K S var. O onda ne var lan öyle? Tempest. Ne o? Yo. Toya ölmemiş. Ghost'u vurdu. Başka bir yer bana sıkmazsa ben bu adamı alırım. Üf. Gördüm. Biri üstte mi? Yo. Şurada şurada. Aynen orada. Dur, airdrop'un arkasında kaldı. Aa. O ikisi savaşıyor. Dal. İkisinin de canı bir. Toya'yı da vurduk. Hadi bakalım son kişi. Hadi bakalım kim yenecek bakalım. Gel. Be bana şu şeyin arkasında üçüncü şahıs yapıyor aynen. Bilmiyor beni herhalde aynen. Bilmiyor bilmiyor. İlgisini çektik. Tuzak tuzak tuzak. Adam tuzakçı. Lobi. <laughs> Arkadaşlar bu içeriğin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.